Ah, sağ ol.
Nerede olacak düğün?
Afiyet olsun.
Gazi'nin yeri dediler ama.
Sen daha uğramadın bizim mekana değil mi?
Sizin mi?
Daha çok mazlumun ama hepimizin sayılır.
Çok acele olmadı mı bu iş ya? Ne giyeceğiz? Benim elbise bakmam lazım.
Ee, senin bir tane mavi şöyle kloş straplez bir elbisen vardı ya. Onu giy, çok yakışıyor sana.
Hmm, ya onu çok giydim ama başka bir elbise bulmam lazım.
Ben geçen güzel bir elbise almıştım. Bence çok güzel denk geldi. Onu giyerim artık, ne yapalım.
Süper.
Seda, ne giyeceksin sen?
Ben düz siyah komiserim.
Olur mu ya, gencecik kızsın sen, ne siyahı? Klasik diyorsun yani.
Vallahi ne giysek zaten sizin güzelliğinizin yanında boşa gider komiserim.
Ya ay ay Sedacığım, <laughs> bana mı diyorsun? Teşekkür ediyorum Sedacığım ama bizden geçti artık gençlerimiz. Düğünün güzeli belli. <laughs> Baksana nasıl gülüyor. Aslıcığım, nasıl bir makyaj yapmayı düşünüyorsun?
Komiserim, ben sandığınız gibi süslü püslü değilim ya. O ilk gün heyecandan oldu.
Hmm. Şaka yapıyorum, şaka yapıyorum. İstediğin kadar süslen canım, düğünümüz var.
Smokin olmaz değil mi abi?
Hayırdır oğlum, sen mi evleniyorsun?
Doğru. Polis baloları falan için almıştım. Neyse şimdi abi. Ayakkabılardan başlıyorum. Siyah, jilet gibi bir iskarpin.
Yakışır kardeşime.
Bak şimdi baba çorap diyecek bu.
Niye ya? Olmaz mı?
Olmaz kardeşim, olmaz.
Tamam, düz siyah çorap giyeriz. Alta düz kumaş pantolon. Ama kumaşı gör. Efsane bir şey.
Bak seni dar paçayla görürsem var ya, düğünü almam.
Yok be abi. Düz klasik paça işte. Üstüne düz beyaz bir gömlek.
Ha, şimdiye kadar iyi gidiyor.
İki tane şık kol düğmesi. Saat falan, aksesuarlar da tamam yani.
Ee ceket?
Ceket bildiğin düz siyah ceket işte.
Ulan dümdüz giyin gel işte ya. İki saattir bize burada şov yapıyorsun. Polisim ne giyse programı mı çekiyoruz burada?
Detaylar abi. İşin şıklığı orada. Kravat takmıyorum. Gömleğin üstüne bir yelek. Kafaya kasket. Aynı bu İngiliz dizisi var ya, onun gibi.
Kasket mi?
Oğlum sen Rıza baba mısın?
Birader gencecik adamsın. Ne kasketi ya?
Niye abi? Yakışmaz mı ya? Kasket falan güzel bir şekil olur diye düşündüm ben.
Süsüne fazla düşkün adamı gıcık olurum ben. Şov peşinde koşma lan. Düğüne gidiyoruz alt tarafı. Düz adam ol biraz, düz.
Tamam abi, öyle diyorsan.
Al işte, alındı ya.
Abi çocuğun şevkini kırdın.
Ee, çok da şevkimde. Ne giyersen giy be. Allah Allah.